Tekbir! Tekbir! Tekbir!
İşbirlikçi hainler hesap verecek.
Çetin Topçuoğlu.
Allahu Ekber!
Cevdet Kılıçlar.
Allahu Ekber!
La ilahe illallah.
La ilahe illallah!
Samsun uyuma, Kudüs'e sahip çık. Siyonist katiller Kur'an-ı Kerimlerimizi yırttılar, yerlere attılar. Siyonist çetelerin işgali altındaki Kudüs Müslümanlarının onurlu direnişini selamlıyoruz.
Katil İsrail Kudüs'ünden defol.
Gazze'ye yaptığı saldırıyla binlerce masumu katleden Siyonist çete bugün Müslümanların en mahrem yerlerine girerek pervasızca hareketlerde bulunabiliyor. Eli kanlı bu alçaklara böyle bir cesareti veren ne? Bir avuç Siyonist katil milyonlarca Müslümanın gafletinden yararlanarak Kudüs'ü İslam'dan temizlemek için harekete geçiyor. Ani değerden uzak bu Siyonist çetenin
Kudüs'e sahip çık! Samsun uyuma, Kudüs'e sahip çık!
İslam topraklarına yeniden saldırdı. Şunu çok iyi biliyoruz ki bu saldırının en önemli gerekçesi İsrail'e hareket alanı açmaktır. Bizim hiçbir dinle ve anlayışla bir problemimiz yok. Ancak ülkemizi de içine alan alacak biçimde yayılmacı hedefler güden Siyonist bir çete ile karşı karşıyayız.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Her yer Kudüs, her yer direniş. Her yer Kudüs, her yer direniş.